Ferhat Bey merhaba.
Merhaba Faruk.
Bir önceki videomuzda size çok geçmiş olsun mesajı gelmiş.
Evet, çok teşekkür ediyorum herkese hakikaten. Dualarınızla daha iyi olacağız inşallah. O videoya göre bugün biraz daha iyiyiz. Yavaş yavaş, çok yavaş adımlarla da olsa bir mesafe kat ediyoruz. Allah'ın izniyle, Allah şifa verdiği takdirde sizlerin de duasıyla daha iyi olacağız inşallah. Şimdi yeni videoya geçmeden önce bu videoya bol bol beğeni yapalım arkadaşlar. Ve aynı zamanda yorumlarla da destekleyelim. İşte sizin yorumlarınız ve beğenileriniz çok olunca çok daha fazla insan bizi görüyor. YouTube otomatik olarak öneriyor. Bu açıdan yorumun, beğeninin herhangi bir ücrete tabi olmadığını hatırlatarak videonun içeriğine geçmeye başlayabiliriz. Bugün Türkiye'nin gündeminde iki tane çok önemli mesele var. Birincisi malum şehitlerimiz var. 20 tane şehidimiz Gürcistan'da düşen uçak nedeniyle, kaza kırıma uğrayan uçak nedeniyle şehadete erişti. O kaza mı, başka bir şey mi? Bunların soruşturmaları yapılıyor. Bunları konuşacağız. Ve yine İBB'nin iddianamesi çıktı. 3806 sayfalık iddianamede öne çıkan başlıklar neler? Bugün konuşmaya başlayacağız. Tabii ki tek bir videoda bunu bitirebilmemiz mümkün değil.
Azerbaycan-Gürcistan sınırında C-130 tipi askeri kargo uçağımız düştü. Şehitlerimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet, gerçekten yüreğimiz yandı. İlk düşme haberini aldığımda uçağımızın içerisindekilerin havacı olması sebebiyle acaba paraşütle atlayıp da sağ olarak kurtulabilme imkanları oldu mu diye sormuştum ama maalesef dün sabah itibariyle acı haber ulaştı. 20 askerimiz şehadete eriştiler. Gerçekten geride bıraktıkları açısından son derece yüreğimiz buruk. Evet, şehitler en âli mertebede yerini alır ve hiçbir zaman ölmezler. Bunu biliyoruz ama anneleri, babaları, eşleri, çocukları gerçekten onlar için yüreğimiz yanıyor. Allah hepsinden razı olsun. Onların şehadetleri olmasaydı, şehitlerimizin şehadetleri olmasaydı bugüne kadar biz bu topraklarda bu kadar rahatlık içerisinde yaşayamazdık. Rabbim bizi onlara layık eylesin inşallah. Hep bunu dua ederim. Çünkü şehitlerin mertebesi çok yüksek, fedakarlıkları çok yüksek. Askerlik mesleğini icra ederken de çok zorlu görevlere, çok zorlu misyonlara imza atıyorlar. Şehadetlerinden sonra da aileleri o zorlukları yaşamaya devam ediyor. Tabii ki devletimiz her türlü maddi imkanı sağlıyor ama ailenizden birinin gitmesi ve onu telafi edebilecek hiçbir maddi imkan olduğunu ben düşünenlerden değilim. Düşünmüyorum böyle bir şey olduğunu. Tekrar Rabbim rahmet eylesin. Tabii düşmenin detayına çok hassasiyetle araştırma yapılarak bakılacak. Çünkü kaza kırım ekibi uçak düştükten hemen sonra Türkiye'den yola çıktı. Gürcistan ekipleri alanı korumaya, muhafaza etmeye aldılar. Ve kaza kırım ekipleri içerisinde Lockheed firmasının, yani F-16'nın üreticisi olan firmanın da temsilcileriyle beraber tüm parçaları yerinde izliyorlar.
Rapor hazırlanıyor ve kara kutu bir taraftan tespit edildi, bulundu, bu Ankara'ya getirildi. Şu anda kara kutuyla ilgili incelemeler yapılıyor. Takriben 4-5 gün içerisinde kara kutunun raporu çıkacaktır. Tabii ki sadece kara kutunun raporu yeterli olmayacaktır. Bunun yanı sıra sahadaki tespitlerin rapor edilmesi, üretici kaynaklı bir problem mi var, bakımla ilgili bir problem mi var, dışarıdan bir sabotaj mı var, elektromanyetik bir saldırı mı? Bunların hepsi ortaya çıkacak ama şu an için ilk tespitlerde dışarıdan pervane olabilir, farklı bir şey olabilir. Uçağa o basınç ortamında, o irtifada müdahale etmesi sonucunda bir bıçak gibi kesme durumu söz konusu olabilir. Çünkü birkaç parça, 3 parçaya ayrıldı biliyorsun. Kuyruk kısmı, orta kanat kısmı ve ön kısmı şeklinde. Böyle bir nedenle mi gerçekleşmiştir? Bunların hepsi rahatlıkla tespit edilebilecektir. Şöyle bir endişe olmasın. Bu çok önemli. Ya acaba işte bir saldırı veya bir sabotaj var da bu sümen altı edilecek, halının altına süpürülecek gibi bir durum, bir endişe içerisinde olanlar varsa asla bu endişeye kapılmasınlar. Gereken her türlü yapılacak hamleyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapacaktır. Eğer bir sabotaj durumu varsa, eğer bununla ilgili başka bir ülkenin dahli varsa da en sert şekilde karşılık verilecektir. Kazaysa da bizden kaynaklı, yani ordunun bakımıyla ilgili yaptığı bir eksiklik durumu söz konusuysa burada sorumlular bunu cezasını çekecektir ya da üretim kaynaklı bir problem varsa tabii ki canlarımızı yerine getirebilmemiz asla mümkün değil hiçbir koşulda. Ama geçtiğimiz yıllarda Türk Hava Yolları'nın düşen bir uçağında olduğu gibi Boeing firması tazminat ödemişti. Gerekli tazminat ödemeleri de yapılacaktır. Ben açıkçası bizi takip edenlere şunu tavsiye ediyorum. Resmi açıklamalar dışında sosyal medyadaki etkileşim almak adına herhangi bir havacılık bilgisine dahi sahip olmadan yapılan yorumları dikkate almasınlar. Ya sen sahip misin diye soranlar olabilir. Biz konuşmaları yaparken öncelikle resmi kaynaklardan, havacılıkla ilgili uzmanlardan, eski hava pilotlardan yaptığımız görüşmeler neticesinde aldığımız bilgileri paylaşıyoruz burada. Ve bu noktada da geçmişte de C-130 Afyon'da 2001 yılında bir kazaya karışmıştı. Ama dünyada 70 tane ülkenin kullandığı 4 motorlu ve en güvenilir uçaklardan bir tanesi olduğu ifade ediliyor. Birçok pilot, örneğin emekli Tuğgeneral hava pilot Hüseyin Fazla, en güvenle bindiğim uçaklardan bir tanesiydi ifadesini kullandı. Bizim de katıldığımız yayında sorularımızı tabii ki hepsine yöneltiyoruz. Dolayısıyla yani burada kulaktan dolma bilgilerle yorum yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. İşte 50 yaşında bir uçak tabii ki düşer gibi bir kanaat de ortaya atılıyor. Ama havacılıktaki yaş olayı bildiğimiz otomobil gibi değildir. Bunu da unutmamak lazım. Hemen hemen bazen her parçası da yenilenebiliyor. Yani ortalama yaşı çok daha aşağılara indirilebiliyor.
Ama dediğim gibi bakımdan kaynaklı bir problem varsa gerekli tedbirler alınıp sorumlular cezasını çekecektir. Üretimsel bir durum varsa da burada firma ciddi bir tazminat yüküyle karşı karşıya kalacaktır. Keşke hiç olmasaydı, keşke hiç yaşanmasaydı, keşke biz bu konuyu hiç konuşmasaydık. Keşke 20 tane canımız, askerimiz işte bir şehidimizin dediği gibi Cuma günü geleceğim baba ifadesinin gereğini de yerine getirip babasının evine Cuma günü gidebilseydi. Yani o yüzden bazen sözün, kelimelerin kifayetsiz kaldığı durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ben açıkçası canlı yayındayken 20 şehidimizin haberi Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklanmıştı. Ve o şehitlerimizin ismini okurken hiçbirini daha önce tanımamama rağmen çok büyük bir içimde boşluk hissettim. Çok büyük bir acı hissettim. Ve aileleri geldi aklıma. Çocukları varsa çocukları da düşündüm. Şu an ne hissediyorlardır diye. Hakikaten Allah onlara sabır versin. Milletimizin başı sağ olsun.
Amin. İmamoğlu suç örgütü iddianamesi açıklandı. Zaten bir önceki videoyu çekerken de bununla ilgili bilgi vermiştik.
Evet, açıklanacağını söylemiştik gün içerisinde. Tabii çok kapsamlı bir iddianame olduğunu söyleyebiliriz. 3806 sayfa. Yani neredeyse 4000 sayfa. Şimdi sen yapay zekaya sormuştun.
Evet.
Yani bu iddianameyi normal bir okuma hızında anlayarak okumak için normalde günde 8 saat üzerine çalışıyor olsanız 9,5 günde bunu okuyabilirsin.
Tabii hiç durmadan okusanız bile 3 günde aşağı yukarı 3 günü birazcık geçiyor yani okumak için.
Hiç durmadan şöyle, uyumadan, yemek yemeden, tuvalete gitmeden, bir şekilde başka bir şeye dikkatinizi ayırmadan 3 günün üzerinde bir zaman alıyor.
Tabii. 24 saat boyunca bunu yapıyorsunuz.
Ama biz görüyoruz ki sevgili Faruk, daha iddianamenin açıklandığı dile getirildikten hemen sonra 30 dakika sonra ne demişler? Bu iddianamenin içi bomboş. Bu iddianame siyasi. İddianamede herhangi bir şey bulunamamış, işte gizli tanıkların ifadeleri üzerinden iddianame oluşturulmuş. Yahu ne zaman okudunuz? Ne zaman baktınız? Hangi detaya hakimsiniz? İçinin boş olduğuna nasıl kanaat getirdiniz? Mesela CHP'ye yeni geçen milletvekillerinden biri Cemal Enginyurt. Biz kendisinin hızını biliyoruz. Çok hızlı bir isim. Parti değiştirme konusunda hızına yetişilemiyor. Geçmişte bir Fırıldak Kubi vardı. Onun bir başka versiyonu. Lakabı Fırıldak Kubi bu arada. Yani benim <laughs> taktığım bir lakap değil. Öyle biliniyor. Yani bir milletvekilinin bilinme şeklinin bu olması da ayrıca düşündürücü ama Cemal Enginyurt da aynı hızda ilerliyor. Şimdi bu kadar hızlı parti değiştirebilme kapasitesine sahip olan birisi anladığımız kadarıyla bu yorumu yapabiliyorsa çok hızlı okuma kapasitesine sahip olmalı. Ama 30 dakikada bunu okumak için bunu yapay zeka bile okuyamaz diye tahmin ediyorum. Yani bulunduğu ortama göre şekil değiştiren, İçine girdiği bardağın kalıbını rahatlıkla alabilen karakterlerin söyleyebileceği cümleler bunlar. Bence. Namık'tan keza bir tweet atmış, demiş ki AKP yargısının beceriksizce hazırladığı bir iddianame. Ya ne zaman okudunuz kardeşim? Hangi detaya hakimsiniz? Mesela Murat Çalık'ın cep telefonunun içerisinde çıkan Ekrem İmamoğlu'nun ses kaydı olduğu iddia edilen ondan 150 milyon lira al, bundan 10 milyon lira al, bundan 100 milyon lira al deyip irtikap suçuyla ilgili delillerin mi içi boş veya acemice hazırlanmış? Yani bu kadar komik bir şey olabilir mi? Bu kadar ciddiyetsizlik olabilir mi aslında? Komikten daha ötesi. Gayri ciddi bir siyaset anlayışı olabilir mi? Siz genel başkan yardımcısınız biriniz, biriniz milletvekilisiniz. Gel Genel Başkan Özgür Özel'e. Özgür Özel nasıl yaklaşıyor? Sosyal medyada bir ergen trolün yazdığı tweet'i mitingde çıkıyor, söylüyor. İddianamenin içerisinde şu kadar düşünüyorum kelimesi geçiyor. Bu kadar olabilir ifadesi geçiyor. Peki CTRL F siyaseti, yani Ctrl F ile PDF dosyasının içerisinde hangi kelimelerin kaç tane geçtiğini o ergen troll bir şekilde araştırmış olabilir. Ben bakmadım, doğruluğuna da bakmadım bu arada, teyit etmedim. Ama teyit ettiğim bir şey var. 1300'ün üzerinde rüşvet geçiyor.
3 sayfada bir aşağı yukarı.
Bunu niye peki bu istatistik veriyi paylaşmıyor Özgür Özel? Madem kelimeler üzerinden iddianamenin <laughs> ciddiliğini, gayri ciddiliğini, somutluğunu, soyutluğunu konuşuyorsak o zaman neden rüşvete bakmadı? Neden belgeleri değerlendirmedi? 3806 sayfanın yaklaşık dörtte biri, Faruk, yaklaşık 1000 sayfaya yakını ses kaydı, görüntü kaydı, görüşme dökümleri ve belgelerden, delillerden oluşuyor. Bunları nereye koyacağız? Bunları nasıl çözümleyeceğiz? Siyasi diyeceğiz, acemice diyeceğiz, bomboş diyeceğiz. Belge dediğimiz şey de şu: bir şikayetçi ya da etkin pişmanlıktan yararlanan bir itirafçı veya gizli tanık bir ifadede bulunuyorsa, savcılık bunun delillendirmesini yapmadan bunu iddianameye koyamaz. Çok net. Yani ben dedim ki Faruk şurada şu işi yaptı. Öncelikle Faruk benim verdiğim ifadeye göre orada bulunmuş mu? HTS bas kayıtlarından o saat diliminde orada olup olmadığını çıkıyor. Falancı kişi yanına gelmiş mi? Bunlar çıkıyor. Rüşvet alışverişi söz konusuysa o gün bankalardan para çekilmiş mi? O denen rakamda çekilmiş mi? Bunlar eşleşiyorsa kuvvetli suç şüphesi ortaya çıkıyor ve iddianameye giriyor. Ondan sonra da deniyor ki ey Faruk, böyle böyle elimizde bulgular var. Sen bunun böyle olmadığını Bize ispat et. Sen de elinde bir donem varsa, bir verim varsa, bir belgen varsa konuşursun. Şimdi yine Özgür Özel'in ifadelerine bakıyoruz. Bu dosya ile ilgili, iddianame ile ilgili. Elçin Sangu diye bir sanatçı varmış. Ben tanımıyorum kendisini. O bir tweet atmış. Ama sonradan öğrendim ki Cumhuriyet Halk Partisi tayfasına uygun bir sinema ya da dizi çekiyormuş. Ondan kaynaklı da olabilir bir anda bu tweet'i atma arzusu. Bilmiyorum tabii, niyetlerini bilemeyiz. %100 budur da demeyelim. Yazmış ki sosyal medyada Ekrem İmamoğlu ile ilgili yapılan suçlamaların altının dolu olmadığını şu tezle savunmuş. Bir insan hem diplomada usulsüzlük yaparak hem belediyede kamu kaynaklarını tırnak içinde çalarak, hırsızlık yaparak, işte ahlaksızlık yaparak suçlanamaz. Yani bir kişi bu konuların tamamından suçlu olamaz ya da problemli olamaz demiş. Yani bir insan hırsız olursa ahlaksız olamaz. Ahlaksız da oldu diyelim, yolsuzluk yapamaz gibi bir noktaya çıkıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile ilgili yazdığı için şunu söyleyelim. 700 bin kişinin girdiği üniversite sınavında barajı geçemeyip ilk birkaç binin girebileceği İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümüne girip 700 binin hakkına girme potansiyeline sahip bir isim, 18 yaşındayken bunu yapan bir isim eline imkanı geçirdiği zaman yolsuzluk yapmaz mı gibi bir soru sorduğumuzda ben izleyicilerimize, takipçilerimize bırakıyorum. Lütfen yorumlarda bize yazsınlar. Veya irtikap suçunu zorla birisinden bir iş yapma karşılığında onu ona zorlama konusunda bir bedel almaz mı? Ya da suç gelirleriyle elde ettiği ciddi ekonomiyi siyasi kariyerini inşa etmekte kullanmaz mı? Yani bunda tezat oluşturacak nasıl bir mantık var, ben gerçekten anlamlı bulmuyorum. Şimdi iddianamenin içine dönelim. Demiştik 3806 sayfa ve en dikkat çeken noktalardan bir tanesi, bir kere iddianamenin ilk girişinde bütün tutukluların ve şüphelilerin kim olduğu yazıyor. Öncelikle onlar epeyce bir sayfa alıyor. İşte bazısı diyor ya ben 10-15 sayfayı okudum bir şey bulamadım. Ya zaten ilk girişte suçlamaların ne olduğu, genel tanımları, teori ve şüphelilerin kimlik bilgileri yer alır. Tamam mı? Hani bir kere hiç iddianame okumamışlar. 2019'dan bu yana Ekrem İmamoğlu'nun kişisel kısmını söylemiyorum. 2019'dan bu yana şirketi %60 ortağı olduğu İmamoğlu İnşaat AŞ 115 tane taşınmaz elde etmiş. İmamoğlu İnşaat dükkan, ofis, konut ve benzeri taşınmaz elde etmiş. 3 tane de Emirgan'da villa biliyorsun 15 milyon liraya bir şirketi satın alarak milyonlarca liralık, hatta şu anda milyonlarca dolarlık 3 tane Emirgan'da villaya sahip olmayı başarmıştı. Yani bunun mesela normal bir ticari akış olduğunu kimse iddia edemez. Mesela ben bir kamu görevindeyim, yetkili bir görevdeyim. Sen de belediyenin müteahhitisin. Bana gelip bedavaya çok değerli bir yerini verir misin?
Yani vermezsin.
Vermen için ne olman lazım? Salak olman lazım. Bak açık söyleyeyim yani. Hani kim o kadar değerli bir mülkünü gidip birisine herhangi bir makamı olmasa bile verir ki? Öyle değil mi?
Öyle tabii ki ya. Bir de rakamlar çok komik. Şu an benim mevcut oturduğum yerdeki en kötü ev 5 milyon 6 milyon. İyi durumda olan evler 15-16 milyon zaten.
Daireler.
Tabii daire. 3 artı 1 yani bir de.
Yani şimdi 15 milyon liraya bir tane daire alabiliyorsun. O da yani İstanbul'un en nezih bölgelerinden değil.
Tabii.
Rantı yüksek yerlerinden değil. Görece daha dışarıda, dış çeperde kalan yerlerden alabiliyorsun. İşte İstanbul'da ne diyebiliriz? Beylikdüzü. Belki bir kısım Başakşehir. İşte Anadolu yakasına baktığımız zaman Ümraniye, Sancaktepe, Kartal, Maltepe. Buralardan filan alabilirsin yani. Ama gidip işte bir Şişli'den, Maslak'tan bu dediğin rakamlara alamazsın.
Tabii yeni binalarda alamazsınız. Dediğim gibi.
Evet, çok eski bina filan olması lazım. Şimdi bunun bedeline 3 tane değeri 50 milyon dolar olan villa 15 milyon liralık bir şirket satın almasıyla halledilebiliyor. Bunu Habertürk ekranlarında kendisine sormuştu Mehmet Akif Ersoy. Mal beyanınızda bu 3 villa niye yok diye. Onu biz şirketimize aldık. Bir şirket satın aldık, şirkete dahil ettik şeklinde kendisi de kabul etmişti. Ha bu arada ne olmuş? İşte 2 milyar karşılığında Ali Nuhoğlu isimli müteahhite, belediye müteahhitine Kiptaş'tan ihale verilmiş örneğin. İşte o ödemeler, villa ödemeleri böylece elde edilmiş. Bunu niye anlatıyorum biliyor musun? Savunurken şunu söylüyorlar. 160 milyarlık bir kamu zararı varsa ve bu Ekrem İmamoğlu'nun zenginleşmesine sebebiyet vermediyse ki vermiş gibi de durmuyor diyerek savcılık iddialarına göre yolsuzluğu savunuyorlar şu anda. Ben de diyorum ki bak sadece şirketine 115 tane artı 3 tane Emirgan'da villa olmak üzere 118 tane taşınmaz dükkan, ofis, konut, villa ve benzeri tesis etmiş şirketine. Yine iddianamenin içerisinde 2019-2025 arası rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, kara para aklama suçlarından 95 tane gayrimenkul de taşınmaz yani örgüte ait olarak tespiti yapılmış. İddianamenin içerisinde yer alıyor bu bilgi. Şimdi bak yine iddianamenin içerisinden ana hatlarını paylaşacağım ama şunu da söyleyeyim. Önemli bir detay. 160 milyar lira deniyor değil mi? Kamu zararı şu anda. Artı 24 milyon dolar. Şimdi 160 milyar lirayı bugünkü satın alma değeriyle değerlendirmemek lazım. Nasıl değerlendirmek lazım peki? Şöyle değerlendirmek lazım.
2014'ten, yani Beylikdüzü'nde belediye başkanı olduğu zaman diliminden başlayarak 2025 Mart'ına kadar yolsuzluk yapıldığı iddia ediliyor mu? İddianamenin içerisinde evet. Ve buradan bir kamu zararı oluştuğu ifade ediliyor mu? Evet. Ortalama bir dolar kurunu alırsak satın alma değerini hesaplamak için 2014 Mart 2025 Mart. Tam 11 yılın ortalama dolar kuru 14 lira. Bunu biz 160 milyara böldüğümüzde 11,5 milyar dolar bir kamu zararının olduğunu ifade edebiliriz. Artı 24 milyon dolar. Yani bugünkü satın alma gücü ortalamayla kabaca 11,5 milyar dolarlık bir kamu zararından bahsediyoruz aslında. Şimdi bu bölümü kesip ya daha 160 milyar liranın kaç milyar dolar olduğunu bile hesaplayamıyor denebilir. O yüzden altını kalın kalın çizeyim. Bugünkü satın alma değerini daha anlaşılır kılmak için ortalama bir dolar kuru aldık 2014 Mart'tan 2025 Mart'a kadar 14 TL ve 11,5 milyar dolarlık bir rakam çıkıyor karşımıza. Bu da çok önemli. Şimdi neler var iddianamenin içerisinde? Ekrem İmamoğlu'na yönelik yapılan suçlamalar ne? Suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve yönetme, rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma ve dolandırıcılık gibi suçları organize etmek amacıyla hiyerarşik bir suç örgütü kurmak ve yönetmekle suçlanıyor. Örgüt, İBB iştirakleri üzerinden az önce söylediğim gibi 160 milyar lira kamu zararı yarattığı iddia ediliyor. Yine iddia edilen deliller içerisinde 143 eylemle bağlantılı karar alma yetkisinin olduğu ifade ediliyor. Bir örgüt şeması var. Örgüt şemasının en tepesinde Ekrem İmamoğlu var. Ardından örgüt yöneticileri var. Kim bunlar? İşte Murat Gül İbrahimoğlu şu an firari. Tuncay Yılmaz. Bu kim? Bu da SSB Gayrimenkul ve İmamoğlu AŞ'nin genel müdürü. Para kulelerin dizildiği video vardı hatırlarsan. Orada yer alan kişi. Yine Ertan Yıldız, yetkin pişmanlıktan yararlanıp itirafçı olmuştu. Danışmanı. Murat Ongun danışmanı. Adem Soytekin sıvacısı olarak çalışıyordu. Sonrasında Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olunca Beylikdüzü'nde yapsat işleri yapmaya başladı. İBB'de kamu ihaleleri aldı. Kiptaş tamamen onun yönetiminde ilerliyor. Tabii ki ana tepede Ekrem İmamoğlu olmak koşuluyla ve Hüseyin Gün var. Şimdi bu isimler örgüt yöneticisi olarak yer alıyor. Her birine de şey çıkarılmış. Şimdi ekrana verdiğimizde daha net anlaşılır.
Fatih Keleş'e dikkat çekmek istiyorum.
Bak dikkat ettiysen ahtapot gibi. Yani sadece bak diğer örgüt yöneticileri kendi altındaki örgüt üyeleriyle yolsuzluk yaptığı iddiasında bulunuyor iddianamede. Ama hem kendi altıyla hem sağıyla hem soluyla böyle ahtapot gibi Ekrem İmamoğlu'nun Adeta temsilciliğini yapıyor.
Fatih Keleş
Şimdi rüşvet alma tarafında suçlamalar var. 12 kez doğrudan, 47 kez örgüt bağlamında rüşvet aldığı iddia ediliyor. Örneğin işte sistem adını verdikleri Cumhurbaşkanlığı adaylığı rüşvet havuzu yer alıyor. Ses kayıtlarından bahsetmiştim. Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'ın telefonundaki ifadeler, direkt ses kaydı var orada. Suç gelirlerinin aklanması suçlaması var. 7 kez doğrudan, toplam 11 kez. Burada da 12 milyon 601 bin lira kamu zararı yaratan reklam ihaleleri, paraların oğlu Selim İmamoğlu ve babası Hasan İmamoğlu'nun inşaat firmasına transferi, Hırvatistan'da şirket kurulması yoluyla yurt dışına çıkartılması suçlaması var. Kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılık 7 kez doğrudan, toplamda 39 kez iddianamenin içerisinde yer alıyor. İhaleye fesat karıştırma 70 kez, ihalelerde usulsüzlük yaparak kamu kaynaklarını kendi üyelerine, yandaşlarına yönlendirme konusu ve İstanbul Senin uygulamasıyla birlikte 4.7 milyon kişinin verilerinin usulsüz paylaşımı, ABD ve Almanya sitelerine gönderim, ihale belgeleri ve ses kayıtları yine burada gönderiliyor. İrtikap suçu nedir? Zorla para alma eylemidir. Örneğin şu projeyi geçirmek istiyorsan buraya para vermek zorundasın. Aksi halde kendi kaderini yaşa. Asla oraya ruhsat çıkmaz ve yıkılır. İrtikap bu. Yani rüşvetten farkı şu. Rüşvette işini yaptırmak için veriyorsun, vermesen belki zor da olsa bütün resmi prosedürleri yapıp yerine getirme imkanı varken irtikapta vermediğin takdirde herhangi bir işlemi vücuda erdirme şansın olmuyor. Kişisel verilerin kaydedilmesi, ele geçirilmesi ve yayılması 2 kez doğrudan, toplam 4 kez. Az önce 4.7 milyon İstanbul'un verilerinden bahsetmiştim. Suç delillerini gizleme 4 kez gibi, haberleşmenin engellenmesi faaliyetleri, Cumhurbaşkanı adaylığıyla soruşturmanın geciktirme girişimi, bunlar da yer alıyor. O kadar çok şey var ki Faruk, buna gerçekten çok daha derin vakit ayırmak lazım ve parça parça gitmek lazım gerektiğini düşünüyorum. Bunların hepsinin, bakın açık açık söyleyelim, iddianamenin içerisinde yer alan bilgiler olduğu. Yani kimseye hırsız, arsız, yolsuz suçlaması yapmadığımızı ama iddianamenin içerisine giren bilgilerin de delillendirilmeden asgari seviyede sadece birisinin beyanıyla, birisinin kanaatiyle olmadığını çok çok iyi bilmek lazım. Şimdi iddianamenin içerisinde bu kadar somut delillendirmesi yapılmış birçok konu varken, yani bunun dörtte birinin doğru olduğunu, yaşanmış olduğunu düşünelim. CHP'nin hukuki bir şekilde bu mücadeleyi vermesi çok önemli olurdu, öyle değil mi?
Ama bunu yapmak yerine sürekli yalanlarla, dezenformasyonlarla gündemi zehirlemeye çalışan bir CHP görüyoruz. Bunun sebebi ne olabilir biliyor musun? Şimdi bunlara hukuki bir mücadele vermek, somut cevaplar vermek yerine sosyal medyada ergen bir trollün yazdığı bir metni mitingde seslendiriyorsan, işte bir sanatçının Elçin Sangu'nun ifadelerini bir insan hem yolsuzluk yapan, hem ahlaksız, hem casus, hem diplomada usulsüzlük yapabilir mi diye sorusunu alıp mikrofonda dillendiriyorsan kürsüden son derece sıkışmış bir durumdasın ve suçlamaların karşısında bir tez koyamayışının olduğunu bize gösterir. İnsan doğrusu kadar güçlüdür. Özgüveni doğrusuyla paraleldir. Yani Ekrem İmamoğlu'nun suçsuzluğuna dair çok kesin belge, delil söz konusu olsaydı Özgür Özel'in elinde ne yapardı? Bunları çok gür sesle anlatırdı. Ama görüyoruz ki yok, Ladin isimli gizli tanık kendisini atmaya kalkmış. İşte aralarında 7 ay olan iki tanığın ifadeleri birebir aynı şeyleri söylüyormuş. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı anında yalanladı. Bir kere bir intihar girişimi oldu ama bunların gizli tanıkla alakası yok. Bu dosyanın içerisinde tanıklıkla alakası yok. Bir adi olay dedi. İki tanığın ifadesinin benzer olması birbirine aralarında 3 gün farkla bu ifadeleri vermiş olmasından kaynaklı dedi. Şimdi siz niye durup dururken her söyleneni ya da her aklınıza geleni ulan şuradan kurtarır mıyız dediğiniz meseleyi gündeme getiriyorsunuz? Çok net sıkıştığınız için. Cumhuriyet Halk Partisi bak şu anda Özgür Özel yönetiminde içerisinde ne var? Cumhuriyet Halk Partisi, halk var değil mi? Halkın sorunlarını gündeme getirmek, halkın problemlerini dillendirmek ve çözüm önerisi sunmak yerine Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluklarını savunmak üzerine kurgulanmış bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi oldu size Cumhuriyet Ekrem Partisi. Kısaltması da CEP. Ve bu neye sebebiyet veriyor? Bir önceki videoda söylemiştik. Yerel seçimlerde %37 olan oyunu Betimar'ın son araştırmasına göre %27,4'e düşürmesine sebebiyet veriyor. Ekonomi problemliyken, emekliler sorun yaşarken, hayat pahalılığı ciddi bir seviyede can yakarken, iktidarda aradığını bulamayan seçmenin muhalefete yönelmesi gerekirken ve toplumda da Ekrem İmamoğlu'na siyasi bir dava üzerinden kumpas yapıldığı kanaati hakimse muhaliflerin söylediği gibi oyların patlaması lazım değil mi? %40-45 olması lazım şu anda CHP'nin. Ama neden 10 puan kaybetmiş yerel seçimlerden bu yana? İyi baksın, iyi araştırsın. Toplumda bunun bir karşılığının olmadığını bilsin. Toplumda da siyasi dava diyenler Daha yoğunlukta diyenler bu araştırma sonuçlarını iyi okusunlar. Benim şahsi kanaatim şu, TRT'de canlı yayınlansın deniyor. Ben de yayınlanmasından tarafım. Ama tabii ki mahkeme olmak koşuluyla, yani bir tribün, bir slogan atma yeri şeklinde olmak koşuluyla değil, iddialara, somut delillere, somut delillerle karşılık verilecekse bu yapılsın derim ve herkesin her şeyi görmesi çok daha sağlıklı bir sonuç getirecektir. Yani bu bahsettiğim ses kayıtlarının herkes tarafından duyulması, görüntülerin, belgelerin yayınlanması, yazışmaların yayınlanması ve buna da ya aslında bu böyle böyle dedik ama sebebi bu deyip makul bir gerekçe sunması halinde Ekrem İmamoğlu avantajlı hale geçer. Ama çıkıp da ben Cumhurbaşkanı adayı olduğum için işte bunlar başıma geliyor falan derse orası bir curcunaya, bir sirke dönüşebilir. Siyasi şov alanına dönüşebilir. Bu da mahkemenin ciddiyetini tamamen ortadan kaldırır. Dünyaya da bizi rezil eder bir hale gelir. Ama ben açıkçası somut verilerin, delillerin ortaya çıktıkça bak bugün bu çıkan oy oranlarının çok daha aşağıya gitme ihtimalini ortada görüyorum net bir şekilde. Hele ki ekonomik sıkıntılar daha da azalırsa bunların görülme oranı çok daha yükselecektir. Bugünlük bu kadar yeter bence.
Evet, teşekkür ediyorum Ferhat Bey.
Ben teşekkür ediyorum. En büyük teşekkür de bizi şu ana kadar izlediğiniz için size ediyoruz sevgili dostlar. Lütfen yorumlarınızda ne düşündüğünüzü bize yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin çünkü daha fazla izlenmemize sebebiyet veriyor. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek selametle.